MasterChef'in şampiyonu, All Star'ın şampiyonu sevgili Esra Tokelli konuğum.
Mutfakta olduğum zaman daha mutlu oluyorum.
Şimdi MasterChef'e katıldın, birinci oldun. Bu da yetmedi. All Star'a katıldın, orada da birinci oldun. Yani şampiyonların şampiyonusun. Daha önce ne yapıyordun?
Ben hayatımı yemek yaparak kazandım. Senin eğitimin yok. Sen onlarla baş edemezsin.
Ne mezunsun Esra?
İlkokul mezunuyum. Aradan birkaç gün geçti. Oğlum dedi ki anne ben aile olmak istiyorum.
Uzmanlık alanı ne? Et mi, hamur işi mi, sebze mi, zeytinyağlılar mı, mezeler mi, pastalar, börekler mi?
Bu konuda mütevazı olamayacağım. Mutfakta A'dan Z'ye hepsi branşım.
Olma. İyi yaptın işte, mütevazı olma. <laughs> Herkesin ilgi alanı.
Şöyle kaselerime döküyorum.
Evet.
Pişirme süresi de en fazla 4 dakika.
4 dakika.
4-4,5 dakika içinde fırından alacağız.
Şimdi fırına atıyoruz.
Hayır, çuvallamadık.
İyi. Acayip iyi. Yok, çok güzel yapmışsın. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun balım. Ben çok keyif aldım.
Ben de.
Buradan ZEYYTV izleyicilerine kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum.